Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün 90 model bir orjinal Şahin'i tanıtacağız. Emsallerinden çok farklı bir araç. Bu aracı görmeniz lazım. Anlatmaya gerek yok. Size bu aracın o kadar orijinalini, o kadar orijinalini göstereceğiz ki siz bile inanamayacaksınız. Teybine varana kadar her şeyi orijinal bu aracın. İkinci sahibinden söze gerek yok. Direkt aracın içine geçiyoruz ve size ne kadar orijinal olduğunu gösteriyoruz. Gel benimle. Kapıya bak, kapıya. Kapı bile bak bak nasıl orijinalliği görüyor musun? Bak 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 tak diye. Bak bunu defalarca yapabilirim yani bak. Şöyle falan da yapıyorlar değil mi? Şöyle nasıldı? Şöyle. Ne kadar nazik. Bak parmağınla bak. Bak. O kadar. İçine geçelim. Neyse fazla lafa gerek yok. Aracımızın teybi meybi her şey orijinal arkadaşlar. Hatta size sesini bile dinletelim. Teybinin ne kadar net olduğunu. Abi sesi bile çok güzel çıkıyor ya.
Ses sistemi yok.
Ses sistemi yok. Aracın kendi orijinal teybi ve sesi arkadaşlar. Görüyorsunuz bak, fanı bile görüyorsunuz içinde. Adamlar ne güzel yapmışlar ya. 90 model Şahin görüyorsunuz. Böyle bir orijinallik yok. Çakmaklık burada. Sigara biz kullanmıyoruz tabi. Şu vitese bak, vitese. Şu vitese bak. Bir oynar mıyız abicim vitese? 1, 2, 3, 4, 5 yapabilir miyiz? Ne kadar nazik geçiş. El frenini gösterelim şöyle sizlere arkadaşlar. Ya böyle bir orijinallik yok ya. Harbiden biz ilk başta inanamadık hani. İkinci sahibiyiz aracın.
Evet.
Araç 1990'da üretilmiş, 2000'de trafiğe çıkmış.
Doğru.
Koltukları bak, koltukları bile aracının kılıfları bile orijinal yani bak hiç yani fabrika çıkışı, başlıkları falan görüyorsunuz zaten. Tabi biraz zamanla yıpranmış ama biz koltuklarını kaplatmadık aracımızın. Burada ileri geri oluyor mu ileri geri?
Oluyor.
Çekemedim ama ben. Şimdi alıştık ya diğer arabalar, ben çekemedim. Şimdi diğer taraftan göstereceğiz. Burada kolu var. Geri ileri geri yatıyor. Ya mükemmel bir şey ya. O anasının gözü, benim arabada bile bu kadar yatmıyor bu koltuk ya. Yemin ediyorum sana, şuraya bak. Arabaya bin, yatak resmen ya. Vay, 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 çekiyor mu beni şu anda?
Evet.
Müthiş bir şey ya. Bak burada kol dayaması falan da var. Tutması falan var. Önlü arkalı. Bak benim arabada bu bile yok. Var, o da var. Bunu kadar uzun değil yani. Bunu iki tane el tutar yani bunu. Adamlar müthiş bir şey yapmışlar ya. Şuraya falan göstereyim. Aracımızda tabii tüp var bizim. Biz tüp taktırdık. Bunlar neydi? Sen daha iyi bilirsin kullandığın için. Fan değil mi bu?
Bunları kışın evet sıcak hava üflüyor.
Fan. Kolları görüyorsunuz bak nasıl çalışıyor arkadaşlar. Şakır şukur. Ellerim büyük olduğu için fazla gözükmüyor herhalde mesela yani. Bunu çekemedim ben. Ben biraz şimdi hassas davranıyorum. Araç biraz 90 model olduğu için elimde kalmasın diye yani. Koca karı misali yani. Lambası niye? Aracın lambası mı yok? Ay. Biraz ıslatalım mı çizilmesin camlar. Bu torpidoda arkadaşlar şimdi bizim çok dikkatimi çekiyordu. Her arabada çatlıyor burası. Neden çatlıyor? Bilenler varsa bunu yoruma yazabilir mi lütfen? Açamadım. Çekiyor muyuz?
Evet, müthiş bir şey göstereceğiz sizlere arkadaşlar. Müthiş. Kapının sesini duydunuz mu? Çok güzel ama kapının sesi nasıl oluyor demek. Tak. Ne kadar güzel açılıyor. Evet, merhabalar Kadir abicim. Bize aracın sahibi olarak seni anlatmanı istiyorum bazı şeyleri.
Merhaba.
Bize buradaki düğmeleri açıklar mısın?
Bunlar far düğmesi. Bu kısa far.
Evet.
Böyle ikinci kademede yanıyor.
Evet. Düğmeler de ayrıca çok hoş ya. Böyle harbiden tak tak ses yapıyor. O bile ayrı bir zevkli yani.
Evet. Bu ön cama ve arka cama buhu yapmasını engellemek için hava veren düğme.
Evet, çok güzel bir şey.
Bunlar dörtlüler.
Ne güzel. Dörtlü normalde bizim arabada ortada olur. Bunları sola koymuşlar.
Bu da ortada. Aslında bir nevi bu da ortada.
Ya orası öyle ama konsolun ortasında oluyor yani.
<laughs> Ama soldaki ortada. <laughs> Evet.
Radyonun orada falan.
Evet. Sis lambası, sis farı.
Çok güzel. Sis farları orijinal değil mi? Kendiliğinden yani. Olduğuna göre orijinal herhalde yani.
Tabii tabii evet.
Sorduğum soruya bak ya.
Bu da yedek fan. Araba eğer hararet yaparsa buraya normalde basılıyordu. Fan olarak soğutmaya geçiyordu.
Evet.
Ben bunu iptal ettim.
Evet.
Otomatik olarak yedek fana geçtim. Araba kendi kendini soğutmaya başlıyor geldikten sonra.
Evet, ayrıca benim burada dikkatimi çekti. Bizim arabalarda normalde tekli olur bunlar hepsi. Bir kolda olur. Bunları iki tane koymuşlar. Sanki arabada şey hız sabitleme varmış gibi.
Yok, bu sol sinyal, bu sağ sinyal, bu da uzunlar.
Anladım.
Şu da selektör.
Selektör tak tak. Seversin sen selektörü.
Tabii.
Ekran kadrajını size şöyle yine de bir gösterelim. Kaç bin kilometrede aracımız? Şöyle. Göremedim şu anda ama gördüm, okuyamadım. 5063 mü yoksa 173 mü?
Yok, 173 bin. Pardon, 107.390 öyle söyleyeyim.
Araç orijinal arkadaşlar. Yani çok orijinal ayrıca. Direksiyonda boşluk bile yok araba. Direksiyonu biraz oynatalım şöyle. Tekerlekleri çekmek istiyorum. Oynat. Bak direksiyonu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle alayım. Oynat abi. Bak. Yani direksiyonda öyle bir boşluk bile yok yani. Yarıya kadar boşa bile dönmüyor yani. Kapı kollarını falan görüyorsunuz. Mükemmel zaten açılmalı. Ya 90 model arabayı bile böyle bir şey koymuşlar.
Çocuk kilidini bunu kaldırdığınız zaman
İçeri geçmedi ama benim içeri oturmam lazım.
içeriden açılmıyor. Dışarıdan açılıyor.
Sen otur abi içeri.
Deneyeyim.
Otur abi. Evet, aç bakayım kapıyı. Çocuk oldu. Kapı açılmıyor, görüyorsunuz. Ancak benim dışarıdan açmam lazım. Ya 90 model arabaya bile bunu koymuşlar yani, görüyorsunuz.
Evet, bunu indirdiğimiz zaman
Evet, şuradaki mandaldan basıyoruz. Yukarı kaldığınız zaman çocuk kilidine giriyor. Aşağı indirdiğiniz zaman devreden çıkıyor. Kapı açılmıyor hiçbir şekilde.
ve şu anda açıldı. Çünkü kilit devre dışı.
Evet, şu. Evet, kilit devre dışı şu anda. Yukarıdayken devrede, aşağıdayken değil. Bagajı açalım. Şu orijinalliğe bak ya. Şu mükemmelliğe bak ya. Çürükleri bile orijinal yani. Ufak tefek araçta çürükler var. Atiker tüplü. Şöyle iç donanımını falan gösterelim. Burada da yay varmış ayrıca. Gerçi hepsinde var değil mi o yay?
Tabii bagaj kapağı için düşmesin diye. Burada da kademeleri var.
Ayarlayabiliyoruz yani kademe olarak.
Evet.
İstetme zaten aracın 13 altında.
Evet.
175'e 70 R 13 yanak.
Evet.
Aracı şöyle bir gösterelim. Lastiklerini falan da. Lastiklerini biz gerçi yeniledik aracın. Petlas.
Taksi çıkması değil.
Evet, araç şöyle, şunları da gösterelim. Araç çok orijinal gerçekten arkadaşlar. Beraber gidelim. Şahin. Uçan kuşa ne denir? Şahin denir. Şuraya bak bak. Görüyor musun bak bu yazıları? Bak abi bak. Bak lisans fiyat yazıyor. Bu kadar yani. Açalım bagajı, kaputunu. Şu kilidi göstermek istiyorum. Şu kilidi bir daha yapabilir miyiz? Kapatalım bir daha. Evet abi. Kaldır abi. Tak. Gördün mü nasıl bak ya. Ada hiç böyle elini alıp da takmıyorsun bile yani. O kadar orijinal. Motora bak. 1.6 motor. 75 beygir, 130 Newton tork üretiyor arkadaşlar. Aracımızın arka koltukları. Arka koltuklar yatmıyor değil mi bu aracın?
Yok.
Sabit, stabil. Zaten aracımızın arka iç mekanını görüyorsun arkadaşlar.
Tabii.
Türk bayrağımız her zaman her yerdedir. Araç bezleri bile orijinal aracımızın. Biz tabii bunu koyduk hani biraz yıprandığı için. Arka içini şöyle çekelim. Ya o zamanlar arabada var ya sigara küllüğü bile koymuşlar ya, görüyor musunuz? Ama biz sigara içmiyoruz araçta.
Sigara serbest. Sigaraya hayır diyoruz.
Bak cam açılıyor. Çok güzel çalışıyor. O kadar güzel çalışıyor ki. Orijinal arkadaşlar, orijinal. Görüyorsunuz. Koltuğu ileri geri yapabiliyor muyuz? Arkada ceplikleri bile var. Çekiyor musun? Evet. Al ileri abi. Dizlerime dayandı şu anda. Evet, her şey çalışıyor arabanın. Yatır abi. 10 numara. Bak kucağıma kadar yatıyor. Görüyorsunuz yani.
Anında kaldırırım.
Anında kaldırıyormuş. Aşağıda bir tane daha torpidomuz var.
Sigortalar var orada.
Ayrıca sigortalarımız varmış.
Elektrik aksamı ile ilgili.
Elektrik aksamı ile ilgili. 10 numara 5 yıldız. Şimdi turlayalım. Bir ara gaz yoklaması yapalım. Heh, bir ara gazı şöyle tata tata yapabilir miyiz? Biraz daha şöyle yoklama. İnceden inceden. Arda arda. Arda arda. Duyuyor musun sesi? Mükemmel. Basmayalım abi gaza. Sessiz. Euro 6 motor mu diyelim buna, ne diyelim?
Ya.
O kadar mükemmel bir sesi var. Turlayalım arkadaşlar. Sesi bile mükemmel. İlgilenen arkadaşlar varsa aracımız satılıktır. Satmayı düşünüyoruz. Gel abi. Her şey mükemmel ya. Çok diri kabin arkadaşlar. Evet, neyse bir turlayalım. Sizlere de izletelim.
Öne geç, farları aç.
Farları mı açtın? Farları göstereyim. Yak farları. Yak sisleri. Uzunlar. Araç orijinal arkadaşlar. Hadi turlayalım. Orijinal teybimizden orijinal müzikler. Camımızı da açalım da. Gidelim abi.
Şu vites geçişlerine bak ya. Kocaeli Gölcük. Kervansaray'dayız beyler. Araç Kocaeli'de tek. Aracımız satılıktır. İlgilenenler var, arkadaşlar varsa orijinal. Yorumlardan yazılabilir. Kervansaray. Sesi bile çok güzel arabanın ya. Orijinal araba böyle bir şey arkadaşlar işte. La burası Karadeniz. La Şahin bu Şahin uçay. Hey. Evet arkadaşlar, aracımız o kadar orijinal ki size böyle kavşakta bir ne kadar dik duruşu sağlam olduğunu görmeniz için. Şu diriliği görüyor musunuz arkadaşlar? 90 model Şahin. 30 yaşında bu araç. Dikkat edin yani. Emsallerinden farklı bir araç diyorum size. Geliyor maşallah. Arkadaşlar araç gerçekten çok güzel. Süspansiyonları böyle çok güzel çalışıyor aracın. Yani kendi modeline göre gerçekten o modele göre çok iyi. Araç çok diri. Tabi yani bir günümüzün güncel arabaları olmasa da gerçekten o döneme ait çok güzel yapılmış araç. Çok güzel bakılmış. Bu zamana kadar bu şekilde diri kalabilmiş. Öyle değil mi Kadir abi?
Aynen öyle.
Aracımızın sahibi Kadir abimiz.
Ya iyi bakmak lazım. Bakarsan bal olur, bakmazsan daha olur.
Evet, aynen dediği gibi gerekli bakımları yapılmış. Aracın hiçbir şekilde kazası yok. Orijinal, gerçekten bunu üstüne basa basa söylüyorum. Defalarca söyledim belki ama gerçekten ben bile ilk gördüğümde şaşırdım yani. Bu aracı ikinci sefer binişim. Araç 10 numara bir araç arkadaşlar. Her şeyi çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Sıfır araç gibi. Mükemmel. İnanılmaz, inanılmaz diyorum ya. Görüyorsunuz burada yavrusu da var. Bebeği.